İblis yedi gökte ibadet etti. Azazil iken, İblis olmazdan önce Azazil idi şeytan. Yedi gökte ibadet etti. Her gökte 40.000 yıl ibadet etmiş. Her yıl kaç ay? Senin senen gibi 12 ay değil, 40.000 ay olmak üzere hesap et. Her ayı da bizim ayımız gibi 30 günlük değil. Her ayı, o 40.000 ayın her ayı da 40.000 gün olmak üzere. Gün de senin günün gibi 24 saat değil. Melekutun hesabı bu. Her günü 50 yıl olmak üzere diyor. Bu kadar ibadet ile sonunda ne oldu o? Böyle ibadette meşgul iken düştü sonunda. Neden? O kadar ibadetle ey mümin gözünü aç. O ibadetle kendi nefsini ululamış. Büyüklenmiş o. Yaptık sonra efendim büyüdüm zannetmiş o. Ubudiyetten rububiyete geçtim zannetmiş o. Ve ne zaman ki Cenab-ı Hak Celle ve Ala Adem Aleyhissalatu vesselam'ı halk eyledi ve onu tekrim eyledi. Dedi ki Estağfirullah. Eraeyte hâzellezî kerremte aleyh. Şimdi halk ettin bunu çamurdan. Daha sana bir secdesi yok. Ve benim bunca ibadetimle beraber bana bu üstünlüğü vermedin de bunu tekrim eyledin. Buna halifen olmak sıfatını giydirdin. Acayip. Halbuki dünya yolundan, dünya rütbelerinden olarak azmadı o ibadetten bak. Bunu mu diyor? Bu çamurdan halk ettiğini mi benim üzerime tafdil ettin, tekrim ettin? Benim ümit edip durduğum rütbeyi buna giydirdin. Ve sonra bana buna secde et diye emredersin. Ben secde eder miyim? Mesele burada. Mesele mühim.